Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Bugünkü videomda sizlere çoban matı nedir ve bu mata karşı nasıl önlem alınır hep birlikte bunu göstermeye çalışacağım. Öncelikle çoban matını kısaca sizlere göstereyim. E4, E5 ve beyaz burada vezir H5 hamlesini yaparak vezirini erken bir şekilde oyuna sürüyor. Burada gösterdiğim gibi burada zayıf olan F7 karesine ve savunmasız olan E5 piyonuna aynı anda saldırıyor. Burada şu anda şah F7 piyonunu tutuyor ama E5 piyonu gördüğünüz gibi boşta. Buradaki efektif hamle at C6 hamlesi. Hem bir gelişim hamlesi yapıyoruz, atımızı geliştiriyoruz ve aynı zamanda E5'teki piyonumuzu koruyoruz. Beyaz burada devam yolu olarak fil C4 hamlesini yapıyor ve hem vezirle hem de fille zayıf F7 karesine basıyor ve mat tehdit ediyor. Özellikle amatör seviyede çok fazla gördüğümüz açılışlardan bir tanesi. Bunu bilmeyen arkadaşlarımız örneğin burada at F6 gibi bir hamle yapabilir. Buradaki mat hamlesi de vezir alır F7, şah ve fil destekli bir mat yapılmış oluyor beyaz tarafından. Bunun adı çoban matı olarak geçiyor. Peki bu mata karşı nasıl önlem alacağız? Fil C4'ten sonra burada yapılacak hamle G6 hamlesi. Gördüğünüz gibi hem vezire saldırıyoruz hem de F7 karesini bloke ediyoruz. Beyaz burada ısrarcı davranıp vezir F3 hamlesini yaparak tekrardan mat tehdit edebilir. Burada bu mattan nasıl kurtulabiliriz? Evet, buradaki en güzel hamle at F6 hamlesi. Gördüğünüz gibi vezirin hattını, F hattını bloke ettik. Aynı zamanda bir taş geliştirdik. Burada şimdi kısaca şunu söyleyebiliriz. Mattan kurtulduk. Aynı zamanda iki atımız oyunda. Beyaz vezirini erken bir şekilde oyuna sürdü ve bu vezir G1'deki atın doğal çıkış karesini kapatıyor. Çok da iyi bir durum değil. Burada ayrıca gösterildiği gibi D4 karesi beyaz için kritik bir kare. Eğer beyaz izin verirse birazdan da göreceğimiz gibi atımızla D4'e zıplayarak veziri bir kez daha tehdit edip zaman kazanmış olacağız. Şimdi burada beyazın seçeneklerini inceleyelim. Öncelikle vezir B3 yaparak beyaz burada yine zayıf F7 karesine çaprazdan saldırmaya çalışabilir. Buradaki hamleyi de evet tahmin etmek isteyenler videoyu durdurabilir. Evet. Buradaki doğru hamle at D4 hamlesi. Az önce de bahsetmiştik D4 karesi önemli diye. Gördüğünüz gibi F7 karesini boşta bırakıyoruz ama biz de karşı saldırı olarak rakibin vezirine saldırıyoruz. Eğer burada Fil alır F7 şah yaparsa beyaz, şah E7'den sonra vezir fili tutmak zorunda. Vezir C4 yaparsa buradaki hamlede B5 hamlesi ve artık vezirin tutabileceği, veziri kaybetmeden beyazın tutabileceği, fili tutabileceği hiçbir kare kalmamış bulunuyor. Vezir D3'ten sonra şah alır F7 yapıyoruz ve gördüğünüz gibi taş kazanmış oluyoruz. Vezir B3'ün bu şekilde iyi olmadığını görmüş olduk. Buradaki bir diğer hamle de G4 hamlesi. Bu hamlenin amacı da G5 yaparak F6'daki atı kovmak, yine at hareket ettikten sonra F7'den mat yapmak. Burada yine hamlemiz az önce de belirttiğimiz gibi at D4 hamlesi. Hem vezire saldırıyoruz hem de C2 karesine saldırıyoruz. Burada beyazın seçeneklerini inceleyelim. Eğer vezir D3 yaparsa beyaz, buradaki hamlemizde D5 hamlesi. Gördüğünüz gibi file saldırıyoruz. E alır D5 yaparsa beyaz, at alır G4 yapıyoruz. Burada oyunumuz çok rahat. Çünkü gördüğünüz gibi atların durumu gayet iyi. Fil F5 geliyor birazdan. C2 karesine baskı yapacağız. Vezir F6 geliyor. Beyazın durumu gerçekten çok çok kötü. Burada bir de vezir D1'i inceleyelim. Vezir D1'den sonra burada iki seçeneğimiz var. At alır G4 ve D5 hamleleri. Öncelikle at alır G4'ü inceleyelim. Eğer vezir alır G4 yaparsa beyaz, buradaki hamle at alır C2, pardon. At alır C2 de çok kötü bir hamle değil ama bundan daha iyisi D5 hamlesi. Gördüğünüz gibi hem file saldırıyoruz hem de vezire. Verdiğimiz taşı geri alıyoruz. Daha üstün bir pozisyonda. Burada at alır G4'ün yerine belki de daha iyi bir hamle olan D5'i deneyebilirsiniz. Eğer fil alır D5 yaparsa beyaz, fil alır G4, F3'ten sonra at alır D5 yapıyoruz. Beyazın burada iki devam yolu var. Ya fili alacak ya da atı alacak. Öncelikle beyaz E alır D5 yaparsa buradaki hamle vezir H5 şah, şah F1'den sonra at alır F3 yapıyoruz. Eğer at alır F3 yaparsa beyaz, vezir H3 şah, şah F2'den sonra E4 yapıyoruz ve piyonumuzu geri kazanıyoruz. Beyaz burada vezir değişimine gitmek isteyebilir. Vezir alır F3, gördüğünüz gibi oyun burada beyazın lehine. Hatta mat yapmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi.
Burada bir diğer hamle olan F alır G4'ü inceleyelim. Yine hamlemiz aynı. Vezir H4 şah, şah F1'den sonra vezir F6 şah. Burada eğer beyaz at F3 yaparsa at alır F3 yapıyoruz ve çok çok üstün bir konumdayız. Gördüğünüz gibi açarak şah tehdidimiz var. Beyazın durumu gerçekten çok çok zor. Eğer beyaz burada şah E1 yaparsa buradaki hamlemizde at B4 hamlesi. Gördüğünüz gibi C2'ye iki atımızla birden saldırmış oluyoruz. Burada beyaz büyük ihtimalle vezirini kaybedecek. Çünkü at alır C2 şah ve mat tehdidimiz var. Örneğin burada at A3 yaparsa beyaz, buradaki hamlede fil C5 hamlesi. Birçok tehdidimiz var. At D alır C2 yaparak beyazı kendi silahıyla oyunun başında bize yutturmaya çalıştığı matı biz beyaza burada tehdit etmiş oluyoruz. Eğer D3 yaparsa kısaca gösterelim. At C2 şah çekiyoruz. Şah D2 yaparsa gördüğünüz gibi fil E3 şah ve arkasından fil D4 tekrar şah ve devamında mat gelecek. Şah A4 yaparsa vezir A6 şah, şah alır B4'ten sonra gördüğünüz gibi C5 mat var. Bunu da kısaca göstermiş olduk. Eğer burada beyaz şah G2 yaparsa buradaki hamlemizde at F4 şah, şah F2 yaparsa beyaz, buradaki hamle at H3 açarak şah çekiyoruz. Eğer şah E1 yaparsa beyaz, kısaca buradan vezir F2 mat var. Şah E3 yaparsa da vezir G5 şah, şah D3'ten sonra gördüğünüz gibi çatal var. Eğer beyaz burada şah G2 yaparsa burada da gördüğünüz gibi vezir F2 şah, şah H3'ten sonra buradaki hamlemizde at E6'ya geliyoruz. Hem G4'ten G5'ten hem de F4'ten mat tehdit ediyoruz. Beyaz bunu önlemek için eğer D3 yaparsa gördüğünüz gibi filiyle tutuyor bu kareleri. Buradaki hamlemizde H6 hamlesi. Bu sefer de at G5 şah çekeceğiz ve rakibimizi mat etmeye çalışacağız. Örneğin burada beyaz at F3 yaparsa at G5 şah, fil alır G5'ten sonra H alır G5 yine şah çekmiş oluyoruz gördüğünüz gibi. At H4'ten sonra kale alır H4 mat var. Bunu da hep birlikte incelemiş olduk. G4 hamlesinin de çok da iyi bir hamle olmadığını hepinize göstermiş olduk.
Buradaki bir diğer hamle beyazın D4 karesini tutmak adına C3 hamlesi. Gördüğünüz gibi beyaz piyonuyla atımızın gidiş karelerinden biri olan D4 karesini ve B4 karesini tutmuş oluyor. Burada eğer beyaz C3 oynarsa bizim burada yapacağımız hamle at A5 yaparak rakibimizin filine oynayacağız. Öncelikle fil B3 yaparsa beyaz, at alır B3, A alır B3'ten sonra D5 yapıyoruz ve çok çok rahat bir oyun elde etmiş oluyoruz. Burada mesela beyaz D3 yaparsa D alır E4, D alır E4'ten sonra fil G4 hamlesi var. Vezir G3'ten sonra da vezir D1, şah ve mat var gördüğünüz gibi. Beyazın durumu gerçekten çok çok zor bu durumda, yine görmüş olduğunuz gibi. Burada beyaz fil B5 yapabilir. Filini vermek istemeyebilir. Biz de normal gelişimimizi devam ettireceğiz burada. Fil G7, D4'ten sonra vezir E7 hamlesi var. Eğer D alır E5 yaparsa beyaz, vezir alır E5 yapıyoruz. Hem file saldırıyoruz hem de piyona saldırıyoruz. Beyaz burada bir piyon kaybetmiş olacak. Eğer burada beyaz at E2 yaparsa bu sefer biz E alır D4 yapıyoruz. C alır D4'ten sonra at alır D4 yaptık ve bir piyon kazanmış oluyoruz her halükarda. Buradaki önemli hamlelerden bir tanesi de D3 hamlesi. Beyaz zaman kaybetmek istemeyebilir burada. Filini bir kez daha oynamamak için. Gördüğünüz gibi filinin de önünü açmış oldu. Gelişimini devam ettirmek isteyebilir. Buradaki hamlemizde at alır C4, D alır C4'ten sonra D6 yapacağız. Fil G5'ten sonra fil G7 yapacağız ve normal gelişimimizi devam ettireceğiz. Gayet rahat bir pozisyonda. Burada sizlerle C3 ile ilgili bir devam yolunda incelemiş olduk. Beyazın burada en kritik seçeneklerinden bir tanesi D4 karesini tutmak adına C3'ten bir başka bir diğer hamle. Onu da şu şekilde gösterelim. At E2 hamlesi. Gördüğünüz gibi beyaz hem bir gelişim hamlesi yapıyor hem de D4 karesini tutuyor. Buradaki hamlemizde fil G7. Biz de gelişimimize devam ediyoruz. D3 ve at ve C3 birbirine benzer hamleler. Öncelikle burada D3'ü inceleyelim.
Biz de D6 yapıyoruz. Fil G4 tehdidimiz var. Fil G5'ten sonra biz de H6 yapıyoruz. Eğer beyaz filini vermek istemeyip fil H4 yaparsa biz G5 yaparak fili kovuyoruz. Fil G3'ten sonra buradaki hamlemizde H5 hamlesi. Gördüğünüz gibi fili tuzağa düşürmekle tehdit ediyoruz. Eğer burada beyaz H4 yaparsa buradaki hamlede G4 hamlesi. Vezir E3'ten sonra fil H6 yapıyoruz. Beyaz burada vezirini oyunu erken sürmenin cezasını çekiyor. F4'ten sonra G alır F3 geçerken alıyoruz. Tekrardan vezire saldırıyoruz. Vezir alır F3'ten sonra fil G4 yine vezire saldırıyoruz. Vezir F2'den sonra fil alır E2, vezir alır E2 yapacak burada beyaz. Ve buradaki hamlemizde at D4 hamlesi. Gördüğünüz gibi tekrardan hem C2'ye hem de vezire saldırmış olduk. Beyaz burada vezir D1 yaparsa at G4 yapıyoruz. Burada at E3 tehdidimiz var. Vezir F6 var. Beyazın durumu gerçekten acınası bir halde. Evet. Bunu da incelemiş olduk. Burada beyaz eğer H4 yapmak yerine H3 yaparsa yine biz burada kendimiz H4 yapıyoruz. File saldırıyoruz. Fil H2'den sonra burada G4 hamlemiz var. Eğer burada beyaz H alır G4 yaparsa fil alır G4 yapıyoruz. Vezir E3'ten sonra yine az önceki pozisyonda olduğu gibi fil H6 yapıyoruz. Yine vezire saldırıyoruz. F4'ten sonra fil alır E2, vezir alır E2'den sonra yine benzer bir devam yolu ve D5 yaparak gerçekten çok çok üstün bir pozisyon elde etmiş oluyoruz. Bunu da hep birlikte incelemiş olduk. At E2 hamlesini de. Burada beyaz fil alır F6 yaparak oyuna devam edebilir. Belki de daha sağlıklı olacak bu. Pardon, şöyle yapalım. Fil G5'ten sonra H6 ve fil alır F6. Fil alır F6'dan sonra at C3 ve rok yaparak gördüğünüz gibi çok çok rahat bir pozisyon elde etmiş oluyoruz. Eğer beyaz da rok yaparsa H5 yapıyoruz ve fil G4 geliyor. At D4 geliyor. Birçok hamle seçeneklerimiz arasında mevcut. Aynı zamanda çift filimizi de unutmamak lazım. Bu şekilde çoban matına karşı önlem alıyoruz. Aynı zamanda da üstün bir konuma geçmiş bulunuyoruz. Evet. Videomuzu burada noktalıyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüş, öneri ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın.